Semizotu kelimesi hangi seçenekte hecelerine doğru ayrılmıştır? Bunu yapamayacağını düşünüyorum bu arada. A. Semizotu. B. Semizotu. C. Sem is o tu. D. Semiz ot u.
Ya normalde Türkçe olduğu zaman S, mi, zo, tu olması lazım. Ama normalde bu semiz otu birleşik bir kelime de olabilir ya. Çünkü ot ottur.
Ben senden doğru cevap istiyorum sadece abi.
S, miz, o, tu da olabilir. Kendime güveneyim mi acaba yoksa bir Türkçenin bir aldatmasına kanacak mıyım burada?
Güven abi. Kendine bence güvenmelisin her zaman. Hangi koşulda olursa olsun.
Yılbaşı. <laughs> Başka şeyleri de düşünüyorum da o yüzden. Kravat. Çok zor bu arada kravat.
Kra diyordu. Kravat. Kravat iki hece. Oğlum benim Türkçem çok iyiydi.
O, iyi ki onu sormamışsın. Evet biliyorum ya. Hocalar söylüyordu birkaç kere.
Sana mı?
Evet.
<laughs> Ya, devam et hadi ya.
Abi o zaman sana söyleyeyim ya. S, miz, o, tu.
Yani A şıkkı mı diyorsun?
Aşk o zaman.
Abi bilemedim cevap.
B, B miydi?
Cevap B'ydi. Ki kendine güvenmen gerekiyordu.
O zo mu? O zo mu? Evet kendime güvenmedim ya.
S, mi, zo, tu. Doğru cevap.
Ya of ya. Bu birleşik kelimelerde kötüyüm galiba.